Merhaba, hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz para olacak. Evet, para gerçekten önemli mi? Önemliyse neden önemli? Bunu bir konuşalım. Arkadaşlar para evet gerçekten önemli. Ama neden önemli? Yani herkesin sandığı gibi işte güç göstergesi için mi yoksa e, zevkü sefa için mi? Niçin önemli? Bizim ele alacağımız konu bunların dışında daha farklı bir bakış açısını ele alacak. Değerli arkadaşlar, para şu yüzden önemli. Eğer finansal anlamda belli bir standardın üstündeyseniz artık siz üretim yaparsınız. Evet, paranın önemi bizim için üretimden geliyor. Para size üretim yaptırıyorsa ve üretim yapmanızı sağlıyorsa, buna destek veriyorsa evet, işte sizin için para lazım arkadaşlar. Ama onun dışında lüks harcamalar veya daha rahat, daha konforlu bir hayat için para isteniyorsa orada bazı soru işaretleri mevcut. Şimdi para üretim yaptırır. Neden üretim yaptırır? Bunu biraz konuşalım. Hangi alanlarda üretim yaptırır? Bunlara bir bakalım. Arkadaşlar Amerika'da hatırı sayılır üniversitelerin başında gelen, ismini vermeyeyim, bazı üniversitelerde e, araştırmacılara yüksek maaş veriliyor. Ancak bu yüksek maaş yeterli değil. Yüksek maaşın yanında eğer çocuğu varsa çocuğunun okul masrafları okul tarafından karşılanıyor. Eğer araştırmacı bir kirada oturuyorsa kira giderleri bizzat okul tarafından ödeniyor. Yani araştırmacıya hiçbir şekilde kira derdi yaşatılmıyor. Çocuğu için okul derdi yaşatılmıyor ve okul masrafları karşılanıyor dedik ya. Bu da sıradan bir okulda veya ucuz okullarda değil. Dönemin şartlarında en iyi okul neresiyse oraya gönderilerek onun ücreti okul tarafından ödeniyor. Şimdi neden bunu yapıyorlar? Yani bu insanlar neden araştırmacılarına bu kadar değer veriyor? Arkadaşlar sebebi üretim yapmalarını sağlamak. Evet, okul diyor ki senden ben araştırma yapmanı istiyorum. Sen tüm dikkatini, tüm hayat enerjini buraya ver. Ben senin tüm sorunlarını arka plandaki finansal anlamda yani finansal anlamdaki sorunlarını çözeceğim. Oraya kafa yormana gerek yok. E şimdi geliyorsunuz bize, e bizim ülkemizde veya bizim yaşantımıza bakıyorsunuz. Kişiler bir sürü geçim derdiyle uğraşıyor. İşte evinin kirası var, faturaları var, arabası var, arabanın giderleri var vesaire vesaire. Daha okul masrafları, bir sürü aklınıza ne geliyorsa. E şimdi bunlarla uğraşan kişi üretim yapabilir mi? Yani üretimden kastımız işte fikir üretmek, sanat üretmek veya bir mal, bir ürün üretmekten bahsediyorum. Ya bunları yapabilmemiz için bir defa kafamızın rahat olması gerekiyor. Biz bu aşamaya daha gelmemişken Şimdi o insanlar bizden neden önde diye düşünüyoruz. İşte bakın onların yatırım yaptığı nokta burası. Bizim yatırım yaptığımız noktaya bakalım. Eğer biz bu alanlara yatırım yapmıyorsak işte o zaman geri kalacağız demektir. Başka bir sebepten dolayı değil arkadaşlar. Bakın bizim kafamızın rahat olması, yani üretim yapabilmemiz bizim için her şeyden daha önemli. E peki biz ne yapıyoruz? Şimdi önceki videolarda da bahsediyoruz. İşte finansal özgürlük noktasında bazı e, söylemlerimiz oluyor. Şimdi değerli arkadaşlar, finansal özgürlük burada bir kez daha önemi anlaşılıyor. Şimdi eğer siz pasif gelirlere sahipseniz, yani herhangi bir maaşınızın yanında farklı gelirleriniz de varsa ne demiştik önceki videolarımızda? Kafanız biraz daha rahat olacak. Yani üretime biraz daha odaklanabileceksiniz. Ama e, çevrenizde de görürsünüz. Bizim çevremizde de oldukça fazla. Biz biraz daha lükse kaçma taraftarız. Yani en bariz lüksümüz arkadaşlar ne? Araba. Evet. Yani arabamızın çok iyi modelli olması bizim için nedense çok önemli. Ama bunun, bunu yapmak yerine, yani lüks arabalara binmek yerine oraya kullanacağımız finansmanı farklı pasif gelirler elde edebileceğimiz kaynaklara aktarsak, bakın burada finansal özgürlüğe bir adım daha yaklaşıyoruz. Yani o kafamızın rahatlığına bir adım daha yaklaşacağız. Ama biz bunu tercih etmek yerine diğer tarafta daha kolay olanı tercih ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir anekdot paylaşayım sizinle. Siz de bir kendinizi çekelim. Gelirinizin, yani aylık bir gelirinizin yirmi katı kadar bir arabaya binmek arkadaşlar lükse kaçmak demektir. on ila on beş kat arasında kullandığınız arabalar normal. Yani o seviyedeki bir arabaya yatırım yapabilirsiniz. O seviyedeki bir arabayı alıp kullanabilirsiniz ama maaşınızın yirmi katı kadar bir arabaya binmek gerçekten ekonomik anlamda matematiksel olarak da çok mantıklı değil. Ama ne yazık ki birçok kişi veya bizler maalesef böyle yapıyoruz. Elimize geçen en ufak bir parayla arabamızın modelini yükseltmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar bakın gerçekten yani araba belki dolar kuru arttığı için size kazançlı geliyor gibi görünebilir. Ama araba kesinlikle kazançlı bir yatırım aracı değil. Zaten yatırım da olmaz. Bu sizin kullandığınız bir alet. Artık teknolojik bir alet özellikle günümüzde. Şimdi dışarıda dururken bunun üzerine kar yağıyor, yağmur yağıyor, çamuru var, her şey var. Araba günden güne eskiyor, yıpranıyor. Geliyor birisi vuruyor veya gidiyor siz vuruyorsunuz. Neyse. Bunlar hepsi bu arabanın değerinden götürüyorken size işte yıllık trafik sigortası bedeli var. Kasko bedeli var. Yakıt giderleriniz var. Tüm bunları topluyorsunuz. Sizden aylık belli bir oranda sürekli bir gider. Gidere sebep oluyor.
Ama bunun yanın, bunun aksine bunu bir yatırıma dönüştürseniz, yani size gelir elde edecek bir enstrümana yatırsanız bu parayı, bakın gider yerine size bu sefer de aylık dönüşler olacak. Şimdi eğer siz arabaya ayda beş birim harcıyorsanız, eğer bir farklı yatırım aracında bir enstrümanı da aylık size beş birim getiri sağlıyorsa sizin kazancınız beş birim değil. Bakın beş gidiyor, beş geliyor. Yani on birimlik bir kazancınız var. E şimdi böyle bir kazancı kenara bırakıp sırf e, zevkimiz için veya bir gösteriş için veya bir başka bir şey için değer mi arkadaşlar? Değmez. Yani şu aşamada bizim üretkenliğimizin en yoğun olacağı safhalarda, e, geleceğimize dair bir yatırım yapma noktasında planlarımız olduğu aşamada bizim bu tür lüks harcamalardan kaçınmamız lazım. Bu konu oldukça önemli değerli arkadaşlar. Peki, teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.